Ne var abi orada?
Burada dört küp altın var.
Bu çınar ağacı mı abi?
Bunlar bu işte bu işaret bu. Tam suyun geldiği yer açıyorsun. Şuna iki adım gidiyorsun. Beş metre alttan. Traktörü getirin. Parayı bulun. Hiç uğraşmayın. <laughs>
Dumancı da gelsin mi abi?
Tabii tabii. Köyün yarısı sizin olur.
Tamam abi. <laughs> Tamam.
Sesi de çeksen. <laughs>
<laughs>
Tam şurada.
Nerede abi? Gösterir misin?
Ters görünüyor. Tam şurada.
Şurada derken abi?
Abi kovuğun altında.
Onun altında. Bu ağaç tarihi bir ağaç mı abi?
Orada beş testi altın var.
Beş testi altı mı var abi burada?
Orada beş testi. Üçünü aldık gerçi de ikisi kaldı. <laughs> İki yeter bize. İkisini açgözlük yapmadık yani. Artık sadece
Baba akü yok.
altı testi de orada var. Altı testi.
Nerede abi?
Şu, şurada.
Karşı nerede ama?
Böyle biraz daha iyi iki, iki küp alabildik oradan onu çıkarabildik.
Kaç küp?
İki küpünü çıkarttık da dört küp daha var.
Dört küp daha var.
İşarettir o yani.